Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox Ahmet Aga Parkur oynayacağız. Adımı isteyenlere adım burada Eylül 2434. Aslında 34 34 yapacaktım da yani. Yani adım şu. İsteyenleriniz varsa adım bu arkadaşlar. Ahmet Aga Parkur'a girelim. Arkadaşlar. Girelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, Ahmet Aga Parkur'a girdik. Ay. <laughs> Keşke Ahmet Aga Parkur'da kaldığımız yerden devam edebilsek ya, değil mi Ecrin? Yalnız yanımda da Ecrin var derken yandık arkadaşlar. Adım tekrardan Eylül 24 34 arkadaşlar. Keşke 34. Seviyorum. Arkadaşlar bu video bittikten sonra bir tane Gacha Life videosu çekeceğim. Ama işte onu söylemem sürpriz. Hayır ya, ne tür bir Gacha Life oynuyoruz ya. Mükemmel bir Gacha Life çekeceğim. Mükemmel olacak arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Arkadaşım Roblox ismimi istemişti. Onun için çekiyorum. Çekmeyi düşünüyorum. Noob'um. Noob denmiyor canım.
Ahmet Aga da daha da kötü.
Ecincim ona kötü demiyor. Noob deniyor. Arkadaşlar ben çok güzel Brawl Stars TikTok biliyorum. Şimdi Jesse soru sesini diyor. Barley soru sesini diyor. Rico soru sesini diyor. Çok da havalı bir şekilde sorry noob diyor. Yani üzgünüm çaylak anlamında diyor ve havalı adamımız o olmuş oluyor. Ve ben de buraya geçmiş oluyor. Şu an dümdüz ilerleyeceğiz. Aslında burası sadece dümdüz ilerliyoruz arkadaşlar. Pek bir şey yok. Oha. Arkadaşlar geçmiş oluyor bu arada. Ay. Arkadaşlar ben bile doğru düzgün gidemiyorum.
Abi tek ben kaldım.
Arkadaşlar arkadaşım için Brawl Stars arkadaş kodumu da vereceğim. Aslında ben videoda şey yapmıştım.
Abi kutu mu geldi bana?
Açsana.
Evet geldi. Videoda açayım.
Aç. Videoda aç.
Hayır hayır sen
Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar.
Basıyorum şimdi.
Bas bakayım. Aha Friends.
Aa şeyi.
Asıl şey.
Gelmedi arkadaşlar.
Oh canım.
Belliydi zaten gelmeyeceği.
Say you love me. Evet. Crazy another I'm French. <gasps> Yuh! Doğru. Like that. Arkadaşlar ben Brawl'a giriyorum. Evet arkadaşlar. Brawl'ımıza girdik. Ve ben 6000 kupa olmuştum.
Niye Brawl Stars girdi?
Yapamıyoruz Ahmet'e kapı. Clear. Allah yemin ederim bu savaşı gelmiş. Güle güle gelmiş. 4000 kupa verdi görev. Mükemmel. Bölüm tamamı boss savaşı. Boss savaşı ne ya? Boss savaşı. Bir dakika, bana her an bir kutu gelebilir ya da gelmeyebilir. Ama gelmez ya. Çok az. Ay yine gelmiş. Bu şarkıyı çok severim ya. Tor şu an tarayamıyor. Şu an Leonard gelmiş, ateş gelmiş. Küçük
Gördük ne kadar kalmış?
Şuraya
Sürgüde
biliyorum. Ay. Surge 4 saat 12. 4 gün 12. Ben de biraz karakter çıkarttım kaç olur biliyor musun? Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Neyse. <clears throat> Ay ben arkadaş kodumu gösterecektim. Ya uf, neyse. Bu bölüm bitsin. Ya bu savaşını çok seviyorum. Yani en azından şeyden iyi. Ne ara öyle biliyorsun? Yuh. İyice videodayım biliyorsun değil mi?
Kanka. İşte Lu mu? Ha, bul ya. Bununla bul mu seçilir ya? En azından süre yok. Küçük robotlar gelmese. Arkadaşlar ya. Canım 350. Ya kupa vermiyor ki arkadaş. Neyse ben şimdi kaç kupa kaybetmişim ama kupa versin neyse. Arkadaşlar ben düşük kupa etkinliklerini çok seviyorum ya. Arkadaşlar ben boss'u kendime çektim. Siz sıkın oradan. Hayır küçük robot.
Eylül.
Efendim.
Ağzın acımıyor mu?
Kendisi büyüyünce TikToker olacak ya. Hayır, doğuyorum. Doğuyorum, bekle. Az bekle. Az bekle. Ejin. Ejin. Az bekle. Az bekle. Aferin. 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 Uf arkadaşlar. Tur bitince şey yapacağım. Ejin ben bu tur bitince
O şimdi.
ben bu tur bitince büyük kutu alıyorum. Kazanırsak eğer ben ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır. Evet. Kimden? Aynen. Aynen. Ölme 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 ölme. Hayır, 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 hayır. Olmaz anam. Kaybettik. Kaybettik abi. Ya. Ultiyi kullansana ya.
Benden bir tane var. Şimdi Eylül'den iki tane var.
Ezin. Ya arkadaşlar ya.
Bir tane.
Arkadaşlar bir jeton kaldı. Arkadaşlar sadece... Ecim susar mısın, videodayım. Sadece bir jeton kaldı ya. Ecin efsanevi mi yükselmiş? Bir jeton kaldı arkadaşlar.
Büyük kutuya.
Evet.
Şansına tükür.
Püh.
Kukumanda Çalış. O bak. Ben sanki bayağı da biliyorum.
Oo, aynen.
Dance for me, dance for me, dance for me. Oh, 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 oh.
Arkadaşlar, arkadaş kodum şurada.
I see anybody that should do before.
Atabilirsiniz, hiç çekinmeyin. Selam family. Move on, move on. Evet arkadaşlar, bot savaşıyor. Her türlü aldım zaten. İnşallah Spark çıkartırım veya sen. Lütfen sen çıkartayım arkadaşlar. Her türlü aldık biz şu an turu. Ana! Ne? Sen. Ben açtım bir şey çıkıyor. Kanka! Oha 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 oha! Ece, sana bir şey diyeyim mi? Colt'un gümüş mermisi eskiden kanka, şimdi o nerf yedi. Yani eskiden şöyle kanka, eskiden tam 3 mermi gücünde atıyordu ama şimdi 2 mermi gücünde atıyor. Ultini kullansana, salak mısın? Ya bu çocuk yeni başlamış, şimdi gidip kupasına bakacağım ya. Bu 4000 kupa anladık hadi bunu da. İnsan azıcık iyi oynar ya. Ulti kullanmayı bile bilmiyor. Ulti kullanmayı bilmeyen boss savaşına gelmiş, sıksana. Allah'ım şükürler olsun ya. Demin sıksaydı şimdi bu durumda kalmayacaktık şu anda. Never sing anybody do that things beautiful. They say move on, move on, move on, yeah. Hadi eğer ben doğarsam bir şey I make you do it, I like it. They say dance for me, dance for me, dance for me. Oh, oh, oh. We never sing anybody do that things beautiful. They said move for me, move for me, move for me, yeah, they. Uy, aldık bu turu. I make you do it, I like it, I like it. Yürü be, aldık bu turu kanka. I'm very happy. Hala ultim dolmamış durumda. Arkadaşlar maalesef videoyu bitirmek zorunda kaldım. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.